Samsun'un Bafra ilçesinde eğitim öğretim yılının ilk gününde servisçiler arasında sokak ortasında yaşanan ve bir kişinin yaralandığı silahlı çatışma olayında kaçan şüpheli şahıs yakalandı. Bir kişinin yaralandığı silahlı çatışma olayında kaçan şüpheli şahıs yakalandı. Kaçan Ömür V, İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı. Olayla ilgili hastane tedavisi tamamlanan Okan V, Levent A, Salih A ve Rıfat A'nın İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro'daki işlemleri sürüyor.
Geliyorsa.